Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ebru Şahin yeni bir aşka yelken açtığı iddia edildi. Hercai dizisinde canlandırdığı Reyhan karakteriyle büyük bir hayran kitlesi yakalayan güzel oyuncu Ebru Şahin şu sıralar aşk iddialarıyla gündemde. Ebru Şahin tatil için gittiği Alaçatı'da aşkı buldu. İddiaya göre güzel oyuncu milli basketbolcu Cedi Osman'la yeni bir aşka yelken açtı. Milliyet'in haberine göre bir haftadır tatil yapan ve görüntü vermemek için gazetecilerden köşe bucak açan çiftin ortak arkadaşları sayesinde tanıştığı öğrenildi. Sosyal medyadan da birbirlerini takibe alan ikili önceki akşam da Alaçatı'da baş başa yemek yedi. yirmi altı yaşındaki güzel oyuncu geçtiğimiz günlerde tek başına güneşlenirken objektiflere yansımış, bu sırada telefonu elinden düşürmemişti. İkili çıkan aşk iddialarıyla ilgili henüz herhangi bir açıklama yapmadı. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.